Alo, alo.
Alo.
Aşkım.
Alo.
Susmuyor.
Alo. Alo.
Oo.
Oh, oh.
Masaya çarpmayın.
Baş. Dur. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İrem. Kanalıma tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldin yar yüreğime.
Oy, yüreğime boş ver be.
Boş ver be. El alem.
Biliyorsunuz ki evet. İkimizin kanalında sürekli davetli olan İrem İnceöz'ün bugün kanalında biz varız.
Sürekli işgal eden. Konuklarımı tanıtmaya gerek olduğunu hiç düşünmüyorum. Zaten bilmeyen yoktur.
Yani artık da.
Bu camiada yıllardır varlar.
Yani artık.
Ve onları şöyle dedim. YouTube başlangıç kiti ekibi. Yeni YouTube açan herkesin arkasında olan bu iki dostum bu sefer de benim için bir video çekiyor.
<laughs>
Hazırsanız başlayalım. Bugünkü oyunumuz çok yaratıcı. <laughs>
Fenomen Üretim Merkezi.
Hiç kimsenin çekmediği.
Fenomen, hiç kimse daha önce hiçbir kanalda eşini benzerini bulamayacağınız bir oyun. Biliyorsunuz ki ikisi de bilmiyorsunuz belki de. 8 senedir arkadaşım. Hangisi beni daha iyi tanıyor? Bu bir test, bu bir sınav. Peki bunun bir cezası var mı?
Yandım.
Biz hiç bunu...
Vallahi elektroşok verirdik de.
Yok ya, artık
Hayır ya.
Şarjı yok.
yaşlandık artık ya.
<laughs> Elektroşokun şarjı yok.
Bünyemize elektrik vermeyelim.
Yanlış bilen şeker ısırsın.
Ya da şey yapalım, ödül ceza yönteminin bu sefer ödül kısmını işleyelim.
Ha, şeker de bayağı ısırır ya zaten.
Para olsun.
Kazanana 10 lira vereyim. <laughs>
<laughs> Kesinlikle kazanman lazım.
Olur. Bana uyar, bana uyar.
Tamam, ben 10 lira için yaparım.
Biraz çok ama feda olsun.
Ben de yaparım.
<laughs> Tamam.
10 lira için yapamayacağım şey yok.
<laughs> Kanka 20 lira desem neyse.
Başlıyoruz.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Hadi başlıyoruz. Soruyorum, ilk soru. Beni ilk gördüğünüz, böyle ilk kez karşılaştığımız
Ha.
Merhaba ben İrem işte merhaba ben Mert ben Sibel.
dediğiniz yer neresiydi? Detaylandırınız birazcık.
Bu ne ya?
Ben çok net hatırlıyorum.
Ama bu
Beni ikinizin cevabı farklı.
ya kulağına söylesek yazmasak.
Yaz yaz.
Neydi soru tekrar?
Yeri beni ilk kez gördüğün yer. İlk kez tanıştı. Hayatınızın o kara günü.
Sallama.
Pardon. Demiştim <laughs> sürekli.
Üzerine ne var diye söylüyoruz mu?
Hayır ya, o kadar da değil.
Oha, bir hatırlıyor musunuz üzerinde ne olduğunu?
Hatırlamıyor da yalan ya.
Vallahi ben hatırlamıyorum. Ne dese doğru olacak o yüzden.
Şov yapıyor, şov.
Hadi yaz ekstra puan.
Bak benden baktı.
Hayır.
Yan gözünü gördüm. Ha, gör.
Hadi yaz ekstra puan.
Bak ben
Hadi yaz ekstra. Hadi yaz ekstra.
orada bakacağız.
Ama sizle aynı gün tanışmadık.
Aynen öyle.
Ben Sibel'le daha önce,
İlk benle tanıştı canım.
Senin.
birkaç gün daha önce tanıştım Sibel'le.
Tamam. Tamam.
<laughs> Bombastic side eye. <laughs> Criminal offensive side eye.
Criminal offensive side eye. Ne yazdın?
Mektup yazıyor.
Ya.
Seni ilk gördüğümde kalbim öyle çarptı ki. <laughs>
Hadi tamam.
Tamam.
1, 2, 3.
Hacettepe Fakülte karşısı kafe.
Hacettepe Fakülte karşısı kafe. Nacho. Doğru.
Nacho.
Doğru.
Nacho'da tanıştık.
Hacettepe Bam siyah kıyafet vardı. Ben sana poğaça yedirdim.
Yalan. Yanlış.
İlk kez
Poğaçayı.
Sınıfta.
orada. Hayır.
Sınıfta tanıştık.
Hayır.
Merhaba İrem Poğaça.
Sınıfta tanıştık.
Hayır.
Şöyle oldu.
Hayır.
Anlatıyorum.
Cırlama.
İnanamıyorum bunu Mert'in kazandığına.
Hayır. Yanlış.
Az önce canlı yayında konuştuk.
Yanlış.
Bak anlatayım, doğru diyeceksin.
Ne?
Ben seni sınıfta gördüm.
Evet. Ben seni görmedim ama.
İşte ooo yapıyorum. Hayır, sonra şöyle oldu bak. Daha aslında okulun ilk günüydü. Hocalar kitap önermişti. Onları almaya gittik.
Evet. Sonra senin yanında Gaye vardı hatta ben Gaye'yi tanıyordum.
Evet.
Geldim dedim ki siz kitapları alacak mısınız bugün? Nereden alacaksınız dedim. O dedi ki biz hep birlikte Kızılay'a gideceğiz. Gel alalım. O sırada seni gören merhaba ben İrem bu arada orada tanıştık.
Sınıfta
Hayır.
Sibel bir anda
tanıştık.
Hayır kanka.
poğaça çıkarıp verdi. <laughs>
Ben merhaba ben İrem dedim, sus dedi hemen.
Yanlış. Yanlış hatırlıyor. Yanlış hatırlıyor. Yanlış hatırlıyorsun.
Hayır ya.
Hayır. Ben gelmedim şeye.
Ama orada tanıştık ilk. Sen Gaye'nin yanındaydın hatta.
Ama bak. O zaman biz ne ara Hacettepe Bam'a geldik?
İşte ilk gün öyle tanıştık. İkinci gün direkt kolektif halde. Hatta hocalar gülüyordu bize. Oo bu grup dağılır falan. Bu arada doğru tahmin.
<laughs>
Hep birlikte ikinci gün ders bitti. Biz hep birlikte BAM'a gittik. Hatta sen direkt ikinci gün poğaça, hemen ikinci gün poğaçalarını yapmış 3 kilo.
İkinci gün.
Sibel'in eli feci boldur yani.
<laughs>
3 kilo poğaçayla geldin. Hepimize yedirdin o poğaçayı.
İkinci gün.
Çok da güzeldi.
Ama olsun. Ha sınıfta görmüşsün Hacettepe Bam ben.
Tam ya 40.
Oha! <laughs> Mert 1 Sibel 0, inanamıyorum.
Ya mal mısınız? Bunları tanıştıran benim zaten.
Tamam da hatırlamak önemli.
Hayır, alakası yok.
Hayır, o sen şimdi
Her şeyin başlangıcı benim arkadaşlar.
40 dakika bunu mu tartışalım?
<laughs> Dünya bir toz bulutuydu.
Mert 1.
<laughs> Mert 1 Sibel 0.
Ya çok saçma.
Devam.
Devam.
Kabul etmiyorum böyle bir şeyi. Kabul etmiyorum. Etmiyorum.
Aynen. Etmedin bak.
Şimdi bu birazcık kritik bir soru. Sizinle olan arkadaşlığımız boyunca saçımı kaç farklı renk yaptım?
Hı. Al işte. Bunun hesabını mı tutacağız?
Bu bayağı çeşitli bir soru. Hatta bir şey diyeyim, bunu ben bile tam emin olamıyorum şu an.
<laughs> Tamam hesaplıyorum, sus. Hı hı.
Ana renk mi şu yanlarda?
Yanlar da dahil.
Onlar da var. O da bir çeşit mesela.
Ha.
Böyle kesimden bahsetmiyoruz. Boyamadan.
Yok, renk renk.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ben yazdım.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aha aha. Aha aha.
Ben cevabımı yazdım.
6 demiş. Mert direkt siyah, siyah, yeşil, kestane.
Siyah, siyah yeşil, kestane.
Yanlış. Yanlış.
Evet, eksik, bayağı eksik. Şimdi sayıyoruz.
Ben sayıyorum.
Buyurun.
Saçının önlerini bir kez beyaz yaptı.
Doğru.
Ondan sonra yeşil yaptı kenara.
Doğru.
Mavi yaptı.
Doğru.
Saçını kızıla boyadı.
Doğru.
Bir ara açıldı böyle saçı. Sarıya yakın. Kumsalımsı, kumralımsı bir şey oldu.
Doğru.
Sonra siyah oldu.
Ama bu çok şey oldu ya yani böyle.
Bu kadar. Ne? Yo, sen de dikkat et.
Biz saçına mı bakıyoruz yani?
Evet, dikkat et can.
Dost başa düşman saça bakar.
Aynen.
<laughs>
Aynen aynen.
Tamam, 1-1.
1-1.
Sibel 1, Mert 1.
1-1.
Bu soruda ama biraz böyle kayırma var gibi hani.
<laughs> Ne?
Ben bilemem.
Baksaydın kızın saçlarına.
Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Kahvaltıda asla yemediğim ama genel hatta ipucu da vereyim. Genelin çok sevdiği bir ürün var. Bir besin. Genelde bu kahvaltılarda olur ama ben bunu yemem. Bu nedir? Size çünkü daha önce biz bunu konuştuk. Serpme sohbetinde falan bu oldu. Bunu biliyorsunuz.
Allah Allah, nedir?
Vallahi.
Zeytin yiyor.
Vallahi.
Sever.
Benim de yemediğim şey bulmak zor biraz.
Evet.
Evet.
<laughs> Ama var.
Az.
İnanın var.
Yumurta yiyor. Peynir cinslerinden bir şey yemiyor sanki.
Evet ama o kadar spesifik değil. Doğru, bu da doğru ama o kadar spesifik değil.
Ne olabilir ya?
Pas geçebilirsiniz.
Hayır.
İkimiz de bilmiyoruz. Bence bir şey sallayalım. Zaten öyle olacak yani.
Aynen, belki tutar.
Aa, buldum.
Vallahi harf sayısını dinledim sanki doğru gibi ama.
Bakamazsın.
Hmm.
Çok çok bilindik bir şey.
<laughs> Çünkü en iyi arkadaşı benim arkadaşlar.
Ekmek.
Yok artık. Ekmeksiz ne yenebilir ki?
Çok bilindik.
Hiçbir şey yenemez kahvaltıda. Zeytinin üzerine labne sürüp yiyorum.
İnsan itibarını satar mı ekmek için?
Asla,
Hadi hadi
Asla, kata,
ebediyen.
biliyorsan yaz hadi
Katiyen.
ebediyen.
hadi hadi. <laughs> Şu an atıyor.
Su! Su!
Şu an atıyor.
Attım al.
Kaşar yazmış.
Kaşar yazdım ben.
Domates.
İkisi de yanlış.
Domates yemeyen adam
Domatesi yemiyorsun çiğ bir şekilde.
adam mıdır lo?
Yok, tuzsuz yemem. Yerim domatesi. Üstüne tuz dökmeden yemem.
Ha, ne oldu? Sen neydi?
Buna ne yediği ne yemediği belli değil.
Cevap menemen. Asla yemem.
Ha, menemen.
Bugün yapacaktım dedim. Yok yemez.
Reflüm, evet. Aslında biliyormuşsun cevabını.
Yapmadım.
Çünkü neden? Reflüm olduğu için tüm gün o benim ağzımdan gelir.
Ben sana ilaç.
Abi.
Mert sonra bana ilaç sağlar, ben onu içerim, dinen.
Menemen yemeyen adam adam mıdır lo?
<laughs>
Ha?
Adam mıdır lo?
Ha?
Ama soğanlısını yemiyorum. Soğan çünkü o pişmiş, kavrulmuş soğan.
Her cins yerim, her cins.
Tamam.
Biberlisi okey.
Hala 1-1. Okey.
Bir bir devam ediyoruz.
Ya çok saçma.
Sibel de hiçbir şey beğenmiyor.
<laughs> Harbiden özür dilerim böyle bir şey hazırladığım için. Sıradaki soruya geçiyoruz. Hala skor 1-1. Şimdi benim bundan daha önce size bahsetmiştim. Çok utanç dolu bir anım aslında bu. Ortaokuldayken feci fanı olduğum bir sanatçı ya da grup vardı.
Ama böyle deli cringe. Hani böyle videolarını izleyip ağlayıp <laughs> hani izin verseler dövmesini yaptırırdım yani.
Tamam.
Öyle cringe boyutta.
Serdar Ortaç mı?
Böyle <laughs> keşke, keşke.
Bir kişi mi bir grup mu?
Bilem.
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz. Bu dinlenmez mi ya?
İşte keşke olsaymışım, hiç utanmadan göğsümü gere gere söylerdim.
Grup mu?
Grup mu kişi mi bari?
Bilemem, bilemem.
Onu söyle bari.
Ya da yerli mi yabancı mı o zaman?
Hayır abi, o zaman direkt bilirsiniz. Onu da direkt bilirsiniz.
Hayır bilemeyiz, söyle.
Vallahi bilirsiniz. Aşırı kolay.
Bilemiyoruz işte, bilsek söyleriz.
Tamam, ben bir şey sallıyorum. Sen de bilmiyorsun, salla o zaman.
Bak, bak, bak söyleyeyim. Mesela duvarımda posterleri vardı. Full stickerları vardı. Tamam hadi söyleyeyim, bir grup.
Tamam.
Tamam buldum.
Tamam mı?
Buldum.
Ve böyle deli gibi, deli gibi. Yani şu an iyi ki o zamanlar böyle TikTok ya da işte herhangi kendimizi videoya
Tamam.
Tamam bulduk.
alabileceğimiz bir şey yokmuş.
Bulduk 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 bulduk.
Hadi 1, 2, 3.
One Direction.
One Direction.
Doğru.
Çünkü o senelerde Türkiye'nin hepsi zaten One Direction fanıydı ya.
Doğru.
Ben değildim.
Zayn ben
Bravo. Justin Bieber.
Justin Bieber vardı hafif.
Aynen. İkisinden biri yani o dönem bu hastalığa yakalanmayan çok az kız
kesin yani.
Aynen, Justin
Tabii.
vardır. Bu 90'ların sonu 2000'lerin başı feci patlamıştı yani.
Bieber vardı.
Tamam o zaman yine 1-1 2-2 yani.
2 2 2. Ha bir.
2-2 olduk. Diğer soruya geçiyoruz. Bir şansım olsa, bir böyle sihirli değnek gelse ve dese ki
Sihirli değnek gel.
bir hayvana dönüşme şansın var. Hangi hayvana dönüşürdün?
Hiç dönüşmedim ki ne bileyim. <laughs> Hiç dönüşme.
<laughs> Bir de bana bakıyor neye benziyorum diye. Sen mirket maymun.
<laughs>
<laughs>
Neye dönüşürdün?
Yani neye dönüşmek isterdim? Hani bu sizin opsiyonunuz değil.
İsterdin.
<laughs> Siz beni neye dönüştürdünüz değil. Ben ne isterdim sizce?
Ne olmak isterdin?
Evet.
Çok saçma.
O bu da hiçbir şey beğenmiyor, çok saçma.
Harbi kapat videoyu ya. Kapa.
Bilmiyorum dememek için çok saçma.
Evet. Böyle salak bir soru.
Neden böyle bir isteğin olsun ki kanka? Çok saçma.
Ulan senin videonda da buna benzer soru vardı. Sümüklü böcek.
Hep ondan mı çaldın?
Hayır, bu zaten benim şeyim bakın. Şimdi cevap verdikten sonra ne arıyor? İrem'in dönüşmek istediği hayvan nedir?
İrem'in hayvana dönüşüyor. Ben yazıyorum abi.
Söyleyeceğim ve ikiniz de diyeceksiniz ki ha doğru.
Ha, ben yazdım.
At falan yazdın herhalde. Çok kısa sürdü. At.
Yazdım.
Evet alalım.
Arı. Arı.
Hayır değil.
Kelebek.
Hayır abi, neden bir gün yaşamak isteyeyim ya?
Tamam o zaman köpek miydi?
Değildi.
Golden köpek değil miydi?
Hayır değildi.
Pitbull.
Zaten ben golden köpek gibi ilgi açı bir insanım.
Unicorn.
Değil.
Ne kaldı?
Bakın ben size şöyle <laughs> kedi de değil, köpek de değil.
Tavuk mu? <laughs> Ne?
Tavuk.
Tavuk. <laughs> Ne?
Kartal.
Balık ya, balık abi.
Aa!
Ben size demiyor muyum?
Doğru ya.
Ha, lan doğru lan.
Doğru ya. Of.
Dedim. Dövmesi bile var ayak bileğimde.
Ama arı dövmen de var.
Ama ben arıya bakınca keşke arı olsaydım diye ağladım mı? Böyle bir ruh sağlığı bozukluğum var.
Ben bir arıyım. Ben bir arıyım.
Ben bir arıyım. Sibel bunu biliyordur diye umuyorum. Bence Mert de biliyordur çünkü. Bak ipucu vereyim.
Hı.
Siz bana böyle bir hediye almıştınız. Tamam bak.
Hı.
Tamam.
Daha büyük bir ipucu veremem.
Tamam.
Tamam.
İzlerken her seferinde hala enayi gibi ağladığım bir Disney çizgi filmi var. Bu nedir? Disney'in çok bilindik ve eski. Bak bunda.
İki tane yazabilir miyim?
Hayır bir tane bak. İpucu veriyorum.
Çizgi filmin adını hatırlamıyorsam
Eski. Tam karakterlerin adını söylesen yine kabul ederim. Şarkısını da mırıldanayım mı?
Animasyonu mu?
Animasyon. Eski bir öykü. Güzel bir öykü.
ben bilemem.
Ben iki tane yazabilir miyim?
Hayır, bir tane, bir tane, iki tane.
Artık çok ipucu verdim bir tane.
Ben hiç bilmiyorum şarkıyı ama ben sana aldığımız şeylerden bir şey.
Bana baktı. Hiç korkmadı. Dokunduk birbirimize, o korkmadı.
Aa dur dur, bir tane buldum dur.
Buldum.
Hiç kimse bana onun gibi bakmamıştı.
Şu mu acaba?
Daha ne ipucu verebilirim? Bana baktı, hiç korkmadı.
Hayır ya, verme.
Tamam ben buldum. Mor sen.
Yanlış.
Kaldırın.
Güzel ve çirkin.
Güzel ve çirkin.
Ayı aslan adam prenses. O değil mi işte ya? O ayı değil de aslan adam, böyle prenses kostümlü aslan adam ve kız.
Prenses kostümlü aslan adam.
Erkek gibi bir aslan adam vardı, bir de kız vardı, o değil mi?
Canavar diyoruz biz ona.
Erkek gibi
<laughs>
Tamam işte o doğru değil mi?
aslan. Evet, güzel ve çirkin.
Heh, tamam ben adını bilmiyordum ama.
Ama yanlış. Ayı,
Ayı,
Ayıyı yanlış
aslan adam,
aslan adam,
yazdım ya.
prenses.
prenses.
Aslan adam ve prenses.
Ayı gibi aslan adam prenses vardı ve ayı.
Doğru değil mi?
Ve geyikli bir şey yanlış
Doğru.
O geyikli bir şey bir geldi de aklıma.
önce.
Geyikli bir şey neydi ya?
Ne bileyim Maralana falan vardır belki, öyle bir şeyler salladım mı?
O Sibel'in ihtisas alanı.
Simba. Simba Simba.
Tamam ben de bildim.
Tamam, sen de bildin. <laughs>
Kaç kaç?
Nasıl bir bilmece bu?
Kaç kaç?
3-3 be, berabere gidiyorsunuz ya.
3-3 hala berabere.
Ay.
İkimize de mi 10 lira vereceksin o zaman?
Ha.
Evet.
Ha,
Paraya kıyacağım. Bütçem geniş.
Para.
bizimki aynı eve girecek.
Para.
Bu videoya ayırdığım bütçe geniş.
Sonunda parayla bir video çekiyoruz be.
<laughs> Reklam ücretlerini de ifşalayalım buradan 10 TL.
Sonunda be, ilk kez. <laughs>
Eğer öğretmen olmasaydım hangi mesleği tercih ederdim? Bunun iki tane cevabı var. O yüzden siz ikisini de yazabilirsiniz. İkisini de kabul edeceğim.
Ne bilek ya.
Ben bunu size 100 kere söyledim. Sen beni hiç dinlemiyorsun. Beni şöyle diyorsun değil mi? <laughs> Ben böyle diyorum değil mi konuşurken?
Aa buldum. Tabii ki de bu.
Ben orada şeyi düşünüyormuşum. Pingui. <laughs> Hep o geliyormuş.
Hayır sen oturuyoruz mesela, sen şey diyorsun. Bir bardak kahve aslında 50 kuruşa mal etseler, kira 30 bin olsa çok kazanıyorlar ya.
<laughs> Aynen öyle.
Ben şey aslında belki de bu mesleği yapsam daha başarılı olur. Çok. Bardaklar 25 kuruştan mal olsa.
Öğretmen olmasaydın
Hadi be. Evet.
Evet.
ne oluyordun?
Ama peki bir de mesela bir durumdan dolayı mı olamıyorsun?
Matematik yapamadığım için olamıyorum. Daha ne diyeyim?
Ha tamam ya, matematikle yapılan bir tane olduğu için hemen anladım ben. <laughs> Matematikle bir iş mi var?
O zaman bu değil benimki.
Matematikle bir iş mi var?
Doğru, bir sürü var. Tamam, ipucu vereyim mi yine?
Ve
Çok konuşkan ve manipülatif olmam sebebiyle seçeceğim bir meslek olabilirdi.
Yani.
Daha ne diyebilirim ki?
Tamam buldum ben.
Ya da iyi bir dinleyici olduğumu düşündüğüm için seçmek isteyeceğim bir meslek olabilirdi.
Tamam ben buldum, bay bay. Ben buldum, bay bay. Gayet bakma.
Hazır mı herkes? Eşit eşit kopya.
Yanlış ki.
Eski.
3, 2, 1.
Avukat.
Evet, biri bu. Diğeri?
Ne yazdın şimdi kral?
Evet, doğru, o da doğru.
Bikini mi yazıyor orada?
Balerin.
Ha, balerin.
Balerin yazıyor. Evet.
Matematikten balerinin ne işi var şimdi?
Aslında ben buna çok da bunun 3 tane cevabı varmış. Bu çok hazin bir öykü, size anlatayım. Sene 1900 falan. Balerin olamadım. Olamadım yani bazı hayatsal sebeplerden.
Kellesel problemlerden.
Benim böyle <laughs> kellesel sıyrıklardan. Arda Kural'ın çöküşüne uğradım. Ben böyle değildim.
Balerin olamadım, ben de YouTuber oldum.
Ben de YouTuber oldum.
Tamam o zaman yine 4-4 mü oldu?
Evet. Ya artık yeter be. Aslında birbirinin cevabı da psikologtu ama balerini tamam yine ben devam edemeyeceğim. <laughs> Tabii ki benim hayatımın çok büyük bir parçası olan biriyle alakalı bir şey soracağım.
<laughs>
Odin. Ali kendinden bahsediyorum zannedecek.
<laughs> Ben de Ali'yi düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Ali'den bir şey soracak diye düşünüyordum.
Ondan da soracağım da Odin'in ismi neden Odin?
Ne ala?
Cırcır böceği efekt. Ne bilelim.
<laughs> Ne bilelim.
Bunu var ya size o kadar çok anlattım ki.
Ya anlattın evet ama hatırlamıyorum.
Odin'i sevdiğiniz için. Niye Odin? Odin.
Mal olduğu için.
<laughs> Mal Odin.
Bunu duyduktan sonra annen beni sevmeyebilir artık.
Ne cevap? Söyle hadi. Ben yazdım.
Avukat değil mi cevap?
<laughs>
Savaşçı ve tek göz olmadığı için.
Evet doğru.
Kerem koydu. Öyle mi savaşçı ve...
Aslında teknik olarak bu da doğru yani.
Ya Odin'in neyi savaşçı?
Bütün kardeşlerinden o sağlam çıkmış ve gözünü onlar parçalamış.
Doğru, survive etmiş bayağı. Evet doğru. Odin'in de yani o İskandinav mitolojisinde bu şey yok, sol gözü yok.
Tek gözünü.
O yüzden Odin.
Ne olacak? Kerem koyduğu için Odin. Ben de öyle düşündüm.
Yani aslında teorik olarak o da doğru yani yanlış diyemem ama sayılmaz.
Benimki doğru.
Evet.
Tamam 5-4.
Sibel bir öne geçti.
Sonunda.
Hayatımın o kadar da önemli olmayan. <laughs> Şimdi diğer soruya geçelim. Ali ile hangi sene tanıştık? Siz de en az benim kadar tanıştınız yani o yüzden. Zaten sizi ömrümde bir kişiyle tanıştırdım. Onu da bir zahmet hatırlayın yani.
Ben yazdım.
Tamam.
Evet alayım.
2022.
Kaç?
2021.
Doğru, 2021.
2021 ne ara geçti ya? O
Ah ah yıllar.
Starbucks'ta hesabını gösterdiğin gün.
Evet doğru göstermiş.
Bak günü hatırlıyorum, tarihi hatırlayamam ben.
Evet. Hiç de şey değildim, öyle göstermiştim.
Ha.
Çildik.
Olmadı.
Sibel 6, Mert 4.
Başaramadım. Ama bir şey diyeceğim. 2021'de falan, yani 2020'den sonra zaman 4x hızlı akmaya başlamadı mı?
Kesinlikle, kesinlikle. Ben nasıl olduğunu hiç anlamıyorum bile.
O beni hiç ama hiç alakadar etmez.
İlk soruda Sibel vs, son soruda Sibel.
Abi ben bak üniversiteden mezun olalı 5. seneye giriyorum şu an.
Hayat.
Ben üniversiteye başlayalı 10 sene olmuş.
Ben çok korkuyorum ya.
Nasıl? Ben de bitireli diyeceksin.
Birden böyle feci yaşlanıp böyle şu anki fotoğraflarımıza bakıp ağlayacağımız günler.
İşte çok hızlı geçti.
Ulan ne gençmişiz be falan.
2021 korona gibi kaldı benim aklımda.
Evet, o korona bizden çok şey götürdü ya. Nasıl olduğunu anlayamadık gerçekten.
Evet.
2021 yazacaktık abi.
Son soru.
Hı hı.
Gönder gelsin.
En sevdiğim içecek. Olmazsa olmaz. Full içerim yani.
Mert bilir onu.
Sürekli bunu içmek isterim. Her şeyle. Çok saçma şeylerle bile.
Kahve.
Ulan yazıklar olsun sana ayran.
Ayran.
Ha la doğru ya. Ama ben dünde kaldı aklım ya. Dün çay kahve muhabbeti oldu ya.
Sen dün kopya, sen bu hasetliğin sebebiyle, bu üçkağıtçılığın sebebiyle oyunu
Doğru, ayran ya.
Has arkadaş kendini belli
kaybettin.
Ayran.
etti arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Beni de 20 lira vermekten kurtararak. <laughs>
Ayran ya.
Bu aynı keseye gelecekti.
Evet. Evet, Mert Gültaş'la artık arkadaşlığımız bitmiştir.
Paramı alabilir miyim?
Paranı alabilirsin. <laughs> Çantam altta ya, alt katta.
Bak hep yalan, hep yalan arkadaşlar.
Kanka IBAN'ını atarım ya, IBAN'ını
İban'ıma at.
Yorumlara yazacağım aldığımı veya almadığımı.
atarım. Tamam.
Ben alamadım para.
Vereceğiz. Sana da ceza olarak sen de bana 1 lira vereceksin. Beni tanımadığın için aldım.
Tamam verdim. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>
Hadi kapat.
Evet, yarışmamızın sonuna geldik. Sibel Özekici'nin ezici üstünlüğüyle bu videoyu sonlandırıyoruz. Mert Gültaş'a yazıklar olsun diyorum, bir şey demiyorum.
Yazıklar olsun.
Woo!
Aslında dün bunun bir pratiğini yapmıştık.
Woo!
Mert bayağı iyiydi ama şu an beni biraz...
İyi gidiyordum ya. Ayran ve 2021 beni zortlattı.
Evet, basit hatalar yapıldı ama genel olarak teşekkür ediyorum.
Ayran ve 2021.
Kanalıma konuk olduğunuz için.
Rica ederim canım, her zaman.
Hatta kanalımı açmama sebep olduğunuz için
Her zaman. Her zaman.
Her zaman canım, her zaman.
<laughs> teşekkür ederim. Ve kanalıma şuradan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, yorumlarda sizce Sibel'e ya da Mert'e haksızlık yapıldı mı? Bunu da yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum, hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.